Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ajurlu bir yelek modeli göstermeye çalışacağım. dört numaralı şiş kullanacağım. Şöyle mor renk ipliğim var. Modelimizi dokuz artı dokuz ve artı iki ilmek atarak kuralım arkadaşlar. Şöyle yirmi dokuz tane ilmek attım ben. Şimdi size ben üç model göstereceğim için yirmi dokuz tane model attım. Yani üç tane dokuz ilmek attım. iki tane de fazladan koydum. Toplamda yirmi dokuz tane ilmeğimiz var. Şimdi şişimin bir tanesini çekeceğim. İlk ilmek olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bir sıra ters öreceğiz. Örneğimizi kurmak için bir sıra hiçbir işlem yapmadan sadece ters örgü öreceğiz. İlk sıramızı ters örelim. Hemen ikinci sırada modelimizi kuracağım arkadaşlar. Ben video çok uzun sürmesin diye alt kısmına lastik veya haroşa örmedim. Direkt örgümüzü kuracağım. Siz dilerseniz modelimizin alt kısmına bir ters bir düz olarak lastik yapabilirsiniz. Dilerseniz haroşa yapabilirsiniz. Şöyle iki üç santim kadar. Daha sonra modelinizi kurabilirsiniz. Şimdi ilk sıramızı ben şöyle haroşa ördüm. İkinci sıramızda hemen örneğimizi kuracağız. İlk ilmeğimi aldım, kenar ilmeğimi. İpimi öne aldım. Bir ters. İkinci ters. İpimi geriye verdim. bir, iki, üç, dört ve beş tane düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki tane ters ördüm. Arkadaşlar bu bizim bir örneğimiz. üç tane model kuracağım ben size. Bu ilk modelimiz. Ee, ilk ilmeğimi boşaldım. iki tane ters ördüm. beş düz, iki ters. Şimdi bir, iki ters, ipliğim geride. bir, iki, üç, dört ve beş tane düz ördüm. İpliğimi öne aldım. bir, iki tane ters ördüm. Bu da bizim ikinci modelimiz. Tekrar devam ediyorum. Üçüncü modelimiz için iki tane ters, ipim geride. bir, iki, üç, dört ve beş tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters, ikinci ters, Bu son ilmek de kenar ilmeğimiz. Örgümü çeviriyorum. Modelimizin ilk sırasını kurduk. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Modelimizin ikinci sırasında, yani örgümüzün ters yüzündeyiz. Ters yüzünde bütün ilmekleri tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Bakın ilk ilmeğimi boşaldım. iki tane düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş. İlk ilmeğimi boşaldım. iki tane düz ördüm. iki, dört, beş tane ters ördüm. Şimdi sıradaki dört tane tersimizi, pardon düzümüzü öreceğiz. dört düz. İpimiz önde. beş ters. üç, dört ve beş. İpim arkada. bir, iki, üç, dört tane düz. İpim önde. beş ters. üç, dört ve beş. İpim arkada. bir, iki tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de, pardon iki tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasını tamamladım. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım hanımlar. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. İpimi öne aldım. Bir tane ters. İpimi geriye verdim. Şimdi buradan bakın bir tersle bir düzü ikisini birden örüyorum. Şöyle soldan, yani dışarıdan içeriye doğru iki ilmeğimi birden aldım. Bir, ilk ilmeğimi boşaldım. Bir tane ters ördüm. İki ilmeğimi birden aldım düz olarak. Bir tane daha düz ördüm ve ipim önde. Bir tane düz, ipim önde, ikinci düz. Arada iki tane arttırdık. Bakın ipimi öne aldım, bir tane arttırdım, bir tane düz ördüm, ipimi öne aldım, bir tane daha arttırdım, bir tane düz ördüm. Şimdi iki ilmeği birden keseceğim. Yalnız kesmeden önce ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Şu düzle sıradaki tersi birlikte alacağım. Yine ipimi öne aldım. Bir ters, ikinci ters. İpimi geriye verdim. Şimdi sıradaki bir tersle bir düzü birlikte alıyorum.
Yanında bir düz daha. İpim önde, bir tane arttırdım. Bir düz ördüm. İpimi önde bir tane daha arttırdım ve bir tane düz ördüm. Şimdi bir düzle bir ters var. Hemen ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Her iki ilmeği birden kesiyorum. Bakın iki tane modelimizi kurduk. Bu ilk modelimizdi. Bu da ikinci modelimiz. Şimdi ipim önde, bir ters, ikinci ters. İpimi geriye aldım. Bir tersle bir düzü birlikte alıyorum. Bakın içten dışa doğru. Yanına bir düz daha ördüm. İpimi önde. Bir düz, ipim önde. İkinci düz ve üçüncü düz. Bakın ipimi öne atıyorum. Artırmalar yapıyorum. Bir düz ördüm. Tekrar ipimi öne atıp bir tane daha artırdım ve iki tane düz ördüm. İkinci düzde kesme yapacaktık. Onu çıkarıyorum. Yeniden alıyorum onu. Bakın bu düzle bir tersi beraber aldım. İpimi öne attım. Bir ters, bir ters ördükten sonra son ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve örgümü çeviriyorum. Şimdi örgümüzün üçüncü sırasında tamamladık. Dördüncü sırasına geçtik. Yani örgümüzün ters yüzündeyiz. Ters yüzünde yine tersleri ters, düzleri düz. Bakın düz var sırada düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bakın bir ters, ikinci ters. Bu artırdıklarımız da ters, ters, artırdığımız ilmeği ters, ters ve ters. İpimi geriye verdim. Bir düz, ikinci düz. İpim önde, bir ters, ikinci ters, üçüncü ters, dördüncü ters ve beşinci ters, altıncı ters ve yedinci ters. İpim arkada, bir düz, ikinci düz. İpim önde, bir ters, ikinci ters, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci tersi de ördüm. İpim geride, kalan iki tane ilmeğimi de birini düz, birini de ters olarak ördüm, örgümü çevirdim. Şimdi devam ediyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. Bakın şimdi bir ters ve bir düzü yine birlikte alacağız. Bu düzü içeriden dışarıya doğru alacağız.
İki tanesini bir alıp bir tane eksilttik. Bir tane düz, ikinci düz ve ipimi öne aldım, bir arttırma yaptım. Bir tane ilmeği boş düz ördüm. İpimi öne aldım, bir arttırma, bir düz, ikinci düz ve üçüncü düz de yine iki ilmeğimi birden alıyorum. Bir tersle bir düzü. Yine bir ters bir düzü birlikte keseceğiz. İçeriden dışarıya doğru bu sefer. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm ve ipim önde. Bakın bu ortadaki ilmeğimizi düz ördük. Yine ipimizi öne aldık. Bir düz, ikinci düz ve üçüncü düz de yine ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birden alıyorum. İkinci modelimizi de tamamlamış olduk. Bakın bu ilk modelimiz, bu da ikinci modelimiz. Yine bu tersle düzü birlikte alacağız. Yine içeriden dışarıya doğru. İkinci düz ve üçüncü düz. İpimi öne aldım, bir tane arttırdım, bir düz. İpimi öne aldım, bir arttırdım, bir düz. İkinci düz. Üçüncü düzle tersle birlikte keseceğiz. İpliğimin yönünü değiştirdim yine. İlmeğimin ikisini birden aldım ve son ilmeğimi ters ördüm. Şimdi örgümüzü çeviriyoruz. Birinci örneğimizi kurduk ama son sırasında yapalım. İlk ilmeğimi boş aldım. Arka sırada bütün ilmekleri, yani modelimizin son sırasında, beşinci sırasında bütün ilmekleri ters örüyoruz. Artırmalar dahil olmak üzere bütün ilmekleri tersine örelim. Modelimizin bu son sırasıydı. İlk modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ben size bir model daha kuracağım. Modelimiz biraz ortaya çıksın diye bir model daha kuracağım. Şimdi modelimizin son sırasında bütün ilmekleri ters ördüm. Örgümü çevireceğim. Bir model daha kuracağız arkadaşlar. Bu bizim bir modelimizin tamamlanmış hali. bir, iki, üç tane model kurdum arkadaşlar. Dediğim gibi siz dokuz artı dokuz diye ilmeklerinizi atıp artı iki tane fazladan koyacaksınız. Şimdi yeniden bir ilmek daha kuracağız. İlk ilmeğimi boş aldım. İpimi öne aldım.
Bir ters, ikinci ters. İpimi geriye verdim. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters, iki ters, üç ters ve dört ters. İpimi geriye verdim. Bakın burada dört tane ters var. Bu iki ters şu modelimizin, ilk modelimizin, iki ters diğer modelimizin. Şimdi beş tane düz örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. İpimiz önde. dört tane ters. Terslerin iki tanesi bir modelimizin, iki tanesi diğer modelimizin. dört ters ördüm, ipimi geriye aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm, ipim önde. bir, iki tane tersimi ördüm, ipim arkada. Kalan bir ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi ikinci modelimizi de kurmuş olduk. İlk ilmeğimi boşaldım. Modelimizin arka sırasındayız. Yine düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Yani iki tane düz, beş tane ters öreceğiz. Diğer sırada düz olanları ters, bu sırada ters olanları düz öreceğiz. iki, dört, beş tane tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört tane düz. İpim önde. bir, iki, üç, dört, beş ters. İpim arkada. bir, iki, üç, dört ters. İpim önde. bir, iki, üç, dört, beş ters. İpim arkada. bir, iki düz ve ipim önde, bir ters. Modelimizin ikinci sırasında tamamladık. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayım. İlk ilmeğimizi boşalıyoruz. İpim önde. Bir tane ters ördüm. İpimi geriye verdim. Bakın burada bir ters bir düzümüz var. Buradaki iki ilmeğimizi bir alacağız. Tersle düzü bir alacağız. Yine içeriden dışarıya doğru alacağız. Bir düz, ikinci düz. İpimizi öne aldık, artırma yaptık. Bir düz, ipimizi öne aldık. Bir düz. İlmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. İki ilmeği bir alıyoruz. Bir tersle birlikte bir düzü. İpimiz önde. Bir ters, ikinci ters. İpimiz arkada. Bakın bu tersle düzü birlikte alacağız. Yine içten dışa doğru.
İkinci düz. İpimiz önde. Bir, ipimiz önde. İki tane arttırdık. Bu bizim ortadaki düz ilmeğimiz. Bu her zaman düz olarak çıkacak. Bunun sağında ve solunda artırmalar yapacağız. Bakın diğer modelde de göstereyim. Şu sürekli düz olarak çıkacak. Onun sağında ve solunda olacak artırmalarımız. Şimdi bir tane artırmamı yaptım. Bir düz ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimizi düz olarak içeriden dışarıya doğru kestik. İpimi öne aldım. Bir ters, ikinci tersi ördüm. İpim geride. Yine içeriden dışarıya doğru iki ilmeğimizi bir kesiyoruz. İkinci düzü örüyoruz ve ipimiz önde. Arttırdık. Bir düz ördük. İpim önde. Bir tane düz ördük. Yine ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeğimi bir aldım. İpimi öne aldım ve kalan iki tane ilmeğimi de ördüm. Ters olarak örgümü çeviriyorum. Yine örgümüzün arka sırasındayız. Arka sırasında yine tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. İlk ilmeğimi boş aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Arkadaşlar şişim masaya değmesin diye buraya bir şey örttüm. O da arada bir düşüyor, onu düzeltmem gerekiyor. Şişler değdiği zaman ses çıkıyor. Şimdi bir tane düz ördüm, ipimi öne aldım. Bir ters, ikinci ters, üç, artırmaları da ters, dört, beş, altı, yedi. İpimiz arkada, bir, iki tane düz. İpimiz önde, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz. İpimiz arkada, bir, iki tane düz. İpimiz önde, yedi tane ters. üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi arkaya alıyorum. Son iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimizin son sırasına geçiyoruz. Bakın gittikçe modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bir tane boş alıyorum. İpimi geriye aldım. Şimdi bir ters ve bir düzü yine birlikte alacağız. Yine içeriden dışarıya doğru.
Yanındaki ilmeği bir düz, yanındaki ilmeği bir düz. Yani toplamda üç tane düzümüz oldu. İpimiz önde, bir düz. İpimiz önde, bir düz, ikinci düz, üçüncü düzde ipliğimin yönünü değiştirdim. Soldaki tersle birlikte kestim. Şimdi bir tane modelimizi tamamlamış olduk. Bir ters ve bir düzü dışarıdan içeriye doğru keserek aldık. İkinci düz, üçüncü düz. Toplamda üç tane düz ördük. İpim önde, bir düz, ipim önde, bir düz, ikinci düz, üçüncü düzümü yine tersle birlikte kestim. İkinci modelimizi de tamamlamış olduk. Yine bir düz ve bir tersi birlikte alıyorum düz olarak. İkinci düz, üçüncü düzü de ördüm. İpim önde, bir düz, İpim önde, bir düz, ikinci düz. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir düzle bir tersi birlikte aldım ve son kalan ilmeğimi de ördüm. İki modeli de tamamlamış oldum. Şöyle bir model burada şu, şu aradan itibaren. Bu da ikinci model. Şimdi bundan sonra arka sırayı tamamen ters öreceğiz ve yeni bir model kuracağız arkadaşlar. Burada ben iki tane model kurdum size. Umarım güzelce anlatabilmişimdir. Şöyle büyük bir parçada da yapmıştım. Onu da göstermek istiyorum. Biraz daha kalın iplikle yapmıştım. Şişim de biraz kalın. dört buçuk numaralı şişle yapmıştım. Örneğimizin arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü bu şekilde. Burada da yeşil renkle kurmuştum. Burada da dört motifimiz var arkadaşlar. Yani dört modelimiz var. Dediğim gibi modelinizi ne kadar büyütmek isterseniz artı dokuz sayısı ilave edeceksiniz. Ben burada e, dokuz, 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 dokuz. Benim dört tane modelim var. bir, iki, üç, dört modelim var. otuz sekiz ilmek atmıştım buraya. Burada da Burada da üç modelimiz var. yirmi dokuz ilmekle yapmıştık. Yani dokuz, dokuz, dokuz artı iki tane ilmek fazladan atmıştık. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Gayet güzel bir model. Bu modelden neler yapabilirsiniz? Bu modelden özellikle yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, şallarda kullanabilirsiniz, berelerde kullanabilirsiniz. İsterseniz bebek battaniyesi bile yapabilirsiniz. Modelimizi yaparken eğer yelek yapacaksak şu ön kısmına da lastik ya da haroşa yapalım.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Ben Dilruba. Eğer sizler için faydalı bir video yapabildiysem ne mutlu bana. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.